Erişilebilir iPhone'cular, herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir anlatımla sizlerleyim. Bu anlatımımda yine yapay zeka ile ilgili yeter artık <laughs> diyeceğinizi düşünüyorum ama demeyin arkadaşlar. Bu seferki yapay zekamız X uygulamasında ücretliyken ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Sınırlı bir şekilde açılmış Türkiye'ye ya da tüm dünyaya bilemiyorum ama bu özelliği hemen sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedik. Twitter'ınız ya da X uygulamanız güncel değilse güncelleyerek bu özelliğe ulaşabilirsiniz. Şimdi ben X uygulamasını açtım. Size dinletiyorum.
Ara ve keşfet sekmesi. Seçili. Ana sayfa sekmesi. Ara ve keşfet sekmesi. Grok sekmesi.
Grok sekmesi ara ve keşfet sekmesinin hemen yanında arkadaşlar. Tıklıyorum. Burada en aşağıda
Metin alanı.
metin alanı var arkadaşlar. En aşağıdaki metin alanına tıklıyoruz
Metin alanı. Düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
ve sohbet etmeye başlıyoruz. Bir nasılsın diye hal hatır soralım bakalım.
Boşluk. Eş. Ana sayfa. Ara ve keşfet seçili. Topluluk. Bildirim. Mesajlar. Emoji. Dikkat.
Selam, nasılsın?
Selam nasılsın eklendi.
Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar metin alanının yanında yukarı ok diye bir seçenek var.
Düğme. Yukarı ok. Büyük düğüm. Düğme. Yukarı ok.
Yukarı ok. Buna tıklayacağız.
Selam nasılsın? Geri düğmesi.
Şimdi bakalım nasıl olduğunu bize söylüyor mu?
Düğme. Sohbet geçmişini aç. Düğme. Sohbet geçmişini. Görüntü. Selam nasılsın?
Bu benim sorum.
Yanıt. Selam Fatma. Ben bir yapay zeka olduğum için nasıl olduğumu söylemek bana pek uygun değil. Ama sen nasılsın? Topluluklar sekmesi.
Evet, böyle bir cevap verdi arkadaşlar.
Beğenmedim. Düğme.
Biz buradan beğendim, beğenmedim ya da bunu gönderi olarak paylaş seçeneklerini kullanarak bunu da yapabiliyoruz.
Beğen. Görüntü. Yeniden oluştur. Görüntü. Paylaş. Görüntü. Paylaş.
Paylaş, metni kopyala,
Metni kopyala. Görüntü. Bağlantıyı gönderi olarak yayınla. Görüntü.
gönderi olarak yayınla.
Metni kopyala. Paylaş. Yeniden oluştur. Beğen. Beğenmedim. Düğme. Düğme. Ekle. Bir şeyler sor. Metin alanı. Metin alanı.
Tekrar metin alanını açıp
Düzenleniyor. Karakter nokta. Ekleme noktası var. Boşluk. Eş. Ana sayfa. Ara ve keşif seçili.
başka bir şey sorabiliriz.
Topluluklar. Bildirimler. Mesajlar sekmesi. Emoji. Dikkat. Dikkat.
Galatasaray'la ilgili neler düşünüyorsun?
Galatasaray'la ilgili neler düşünüyorsun eklendi.
TT'de hep futbol vardı.
Düğme. Yukarı ok.
Ben de futbolla ilgili bir şey sormak istedim.
Düğme. Dur. B. T. Galatasaray, Türkiye'nin en köklü ve başarılı futbol kulüplerinden biri olarak bilinir. Kulübün tarihi başarıları, özellik. Düğme. Bir şeyler sor. Düğme. Ekle. Genel olarak Galatasaray'ın taraftar kitlesi oldukça sadık ve heyecanlı, kulübün tarihi ve gelenekleriyle gurur duyuyorlar. Ancak her büyük kulüpte olduğu gibi yönetimsel kararlar, transfer politikaları ve maç sonuçları her zaman tartışma konusu olabiliyor.
Bu kadarını <laughs> yazmış. Devamı var mı bakalım.
Görüntü. Galatasaray SK. Galatasaray SK. 2D. Görüntü. Galatasaray SK. Galatasaray SK. 19.11.2024. Görüntü.
Bu tweet'i de yine beğendim, beğenmedim yapabiliriz. Gönderi olarak yayınlayabiliriz. E-posta yazmamızda yardımcı olabiliyor. Bu konuda da onu yönlendirirsek bir e-posta yazabilir. Bizim için bir metin oluşturabilir. Görsel konusunda çok başarılı değilmiş arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ben az önce denedim. Kardeşime gösterdim fotoğrafı. Yanlış bir fotoğraf oluşturmuş. Ama gelişecektir. Twitter'ın yani X uygulamasının yapay zeka uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Denemek isteyenler için ücretsiz bir şekilde kullanıma açılmıştır. Herkesin bilgisi olsun. Başka anlatımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.